Danimarka'da hava soğuk. on dört yetmiş dokuz benzin, on beş seksen dokuz dizel. Gördüğünüz gibi bizim arkadaş devam ediyor. Tabii içeride yarı depoya yakın benzinim vardı zaten, dizelim. Şu an altı yüz elli kron oldu. kırk bir litre devam, devam, devam. on beş seksen dokuzdan devam. Evet, oldukça yedi yüz elli, yedi yüz yetmiş kron, sekiz yüz krona geldik. Evet ve doldu. sekiz yüz elli, sekiz yüz elli üç. Bir daha basalım. İşte bu sekiz yüz altmış bir, elli dört litre aldık. sekiz yüz altmış bir Danimarka kronu gitti. İçeride de, eee, üç yüz kronluk olsa, yani bin kron. Ortalama bin liraya depomuz doluyor. Danimarka'da bin krona. Hayırlı olsun. iki bin beş yüz T L'de burası yapıyor Türk parasına çevirirsek. Evet, benzin fiyatları.